Merhaba dostlar. Rüyada kadeh görmek neye işaret sayılır? Bunun tabirini sizlerle paylaşmak istiyorum. Rüyada kadeh görmek değerli kardeşlerim, özellikle dolu bir kadeh hamile kadına işaret sayılmaktadır. Dolu kadeh derler ki hamile kadını e, temsil eder. Evlat sahibi olacağınızı ifade eder. Kadehteki suyun döküldüğünü görmek çocuk düşürmek anlamına gelir. Kırılması da kardeşler, kadehin kırıldığını görmek kadının vefatı anlamına gelir diye tabir ediliyor. Su veya şerbet içtiğimiz kadehleri rüyada görmek daha ziyade evin hanımına işaret eder. Böyle altından veya gümüşten kadehler sağlamlık anlamına gelir. Kadehten su döküldüyse o kadının doğumunun olmayacağına, çocuğu düşük yapacağına, eğer kadeh kırılıyorsa o da kadının vefat edeceğine işarettir. Rüyamda diyor elimde dolu bir kadeh görüyorum. Fakat bardak elimden düştüğü halde su elimde kalıyor diyor. Bu kardeşlerim rüya sahibinin bir erkek çocuğunun e, vefat edeceği anlamına gelir. Esasen kadeh görmek yani hayır anlamında hayra yorulur. Evlilik ve çocuk diye tabir edilir ama hani bazı rüyalarda size daha önceleri de söyledim ben. Rüya kendisi baktığında genel olarak iyi gibi görünüyor. Yani hayırdır. Evet, kadeh görmek nedir dersen bana hayırdır derim. Ama kadehin kırılması, kadehteki suyun dökülmesi bu ayrı bir şey. O zaman tabir değişir, anladın mı? Detaya indiğinde alt başlıklar o yüzden rüyada çok önemli. Anladın? Yani kadeh görmek evet hayır demek, evlilik demek, çocuk demek ama içki dolu bir kadeh hayırsız, zevk düşkünü bir çocuk demek. Anladın? Su dolu bir kadehten, bardaktan su içmek çocuk sahibi olmak demek. Rüya sahibinin bir evladı olacağı anlamına gelmektedir. Kadeh kendisi hayırlı bir iş, kısmet ve evlilik olarak, kadeh eş olarak yorumlanır. Altın ve gümüş kadehler cam kadehlerden daha iyiye tabir olunur. Bazen böyle camdan, efendim billurdan kadehler e, gizli şeylerin meydana çıkmasına delildir.
Ya özellikle rüyada dolu kadeh, dikkat edin, hamile insanların çocuğunu düşürmesi anlamına gelir. Anladın? Elindeki kadehin düşüp kırıldığını görmesi eşinin çocuk doğururken ölebileceği anlamına gelir. Ya ve çocuğun, yani şey derler hatta, annesi ölür çocuğu yaşar gibi böyle tabirleri kaynaklarda görüyoruz kardeşler. Rüyada kadeh elinden düşüyor, kadeh kırılmıyor ama içindeki su dökülüyorsa o da çocuğun ölüp kadının sağ kalacağına, yani çocuğun düşük olacağına bir işaret sayılmaktadır. İmam Nablusi'ye göre kadeh kadın hizmetçi anlamı ile de tabir olunur. Billur kadehlerin kırılması sıkıntı olarak yorumlanır hocam. Rüyasında kadehi yediğini gören kişi sıkıntı içine düşecek diye yorum yapılır. Kadehteki suyun boşaldığını görmek su taşıyana da e, su ta, e, taşıyan adamın, o kadehi taşıyan adamın öleceği anlamına gelir. İbn Kesir'in mesela yorumu var, kadehle alakalı gördüm. Eş ve hizmetçi anlamına gelir diyor. İçinde su dolu bir kadeh kendisine verildiğini ve alıp içtiğini gören kişi evlenir veya evine bir yardımcı, bir hizmetçi alır diye de tabir ediliyor. Ve o tabir, <laughs> tabirin devamında da o hizmetçiyle evlenir, ondan da bir çocuğu olur diye İbn Kesir'in yorumu var. İbn Şirin'e göre rüyasında kadehi kırılıp içindekinin döküldüğünü görenin çocuğu yaşamaz. Düşük anlamına gelir. Elinde boş kadeh görenin de evladı olmaz, kısır birisini temsil eder diye kaynaklarda ifade ediliyor. Boş kadeh, elinde boş bardak, boş kadeh tuttuğunu gören kişinin çocuğu olmaz, evladı olmaz diye yorum yapılmaktadır. Ya hocam diyor, ben rüyamda bir kadeh oluyor elimde, o kadehin içindeki suyu içip bitirdiğimi görüyorum. Bu ecelinin yaklaştığına işaret sayılır. Kadehin içinde tadı çok kötü bir şey varsa bu ölüme işaret eder değerli kardeşlerim. Bir kaynakta da kadın zevceyi işaret eder, hizmetçiyi işaret eder diye ifade edilmekte değerli kardeşlerim. Dolu kadeh hamile kadın anlamına gelir. Hamile kadın, dolu bir bardak, e, rüya sahibinin eğer kadınsa kendisinin, erkekse hanımının hamile kalacağı anlamına gelmektedir.
Değerli kardeşlerim, kadeh rızık anlamına gelir diyen alimler de mevcuttur. Onunla alakalı yorum da söyleyeyim. Kadınların böyle çeyizlerinde bulunduğundan kadehler mala işaret eder. İçindeki su içildiğinden dolayı da iki yönden gelecek su anlamına gelir. Evlat o şekilde yani. Oradan anladın mı? Hep bağlantı var yani. Yoksa kafadan sallamıyor yani yorum yaparken. Hep bir bağlantıyla onu tabir ediyor. Bir işaret sayıyor, anladın mı? Yoksa gayipten haber verdiğinden falan değil. Neyle iniltili? Hep o tabirlerin, bakın bütün tabirlerin şu şu şunu gördüm ne demek diyorsun mesela. O şuna işaret diyor ya. Kaynaklara baktığında bunların araştırdığında bakıyorsun ki hepsinin evet bir temeli var, bir bağlantısı var bir yerle. Kardeşlerim, altın kadeh, gümüş kadeh sağlam olduğu için güzelliğe, güç, kuvvete işaret. Billur kadehler de kırıldığından dolayı sıkıntıya işaret. Anladın? Kadehi kısmet, hayırlı iş, evlilik, eş olarak yorumlayan alimler vardır. Mesela genç bir kız rüyasında içinde temiz su veya güzel bir şerbet dolu bir kadeh aldığını görse, böyle iyi huylu, çalışkan biriyle evleneceği anlamına gelir. Elinde boş bir kadeh bulunan bekar biri çevresindekilerin yardımıyla bir eş bulur, evlenir diye tabir edilir. Değerli kardeşlerim. Rüyada kadeh görmek eve bir hizmetçi almak, bir yardımcı almak anlamında da tabir edilmektedir. Sevgili kardeşlerim, kadeh rüyası da yani detaylarına baktığımızda hayra bakan tarafı da var. Rızık denen şey de var, yorumu da var. Efendime söyleyeyim ama e, içindeki su dökülse diyor çocuğu ölür. E, su dökülmeyip kadeh kırıldı, su elinde kaldı. O zaman anne ölür, çocuk kurtulur diye mesela böyle değişik yorumlar yapılıyor. Detayları çok önemli ve rüyanın tabirini belirleyen bir konu kadeh rüyası. Bu şekilde paylaşmış olayım sizlerle. Efendim Allah hayra vesile eylesin, hayra çıkarsın diye dua ediyorum. Sizler de gördüğünüz rüyaların tabirlerini merak ediyorsanız videomuzun yorum kısmına rüyalarınızı yazın. Bizler de yorumlarını sizlerle paylaşalım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Can kardeşlerim.